Türkiye'de 9 Mayıs'tan bu yana yeni doğan bebeklerde topuk kanından SMA taraması yapılıyor. SMA tespit edilen bebeklere bir ay içinde geni yeniden düzenleyen bir ilaç tedavisi uygulanmaya başlanıyor ve hastalığın seyri değiştiriliyor. Yaklaşık 2 ayda 130 binden fazla bebekte SMA tarandı ve 16 bebeğe teşhis koyuldu. Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 3 SMA'lı bebeğin tedavisine başlandı. Melike Şahin'in özel haberi geliyor ekrana.
Türkiye'de yeni doğan bebeklerde topuk kanından SMA taraması başladı. Yaklaşık 2 ayda 132 binden fazla bebeğe test yapıldı. 16 bebeğe SMA teşhisi konuldu ve bebeklere hatalı geni yeniden düzenlemeye yardımcı ilaç tedavisi uygulanmaya başlandı. O bebeklerden biri de 25 günlük Tuna.
Topuk taraması neticesinde 9 Haziran tarihinde SMA teşhisi konuldu. Bebek 20 günlükken ilaç uygulaması gerçekleştirildi. Belki de bu yeni doğan taraması olmasaydı Mayıs ayında başlayan, biz bunu semptom da göstermediği için bebeğimiz fark edemeyecektik ya da çok geç fark edecektik. SMA'nın da böyle bir taramaya dahil edildiği konusunda bir bilgim yoktu. Biz İl Sağlık Müdürlüğü tarafından arandığımızda bunu fark ettik. Bize bilgi verildi bu şüphenin olduğu.
16 da hasta bebek saptandı ve bunlar tedaviye yönlendirildi. Çünkü bu hastalıkta çok erken tedavi edilmesi gerekiyor hastalığın, çok erken. Yani daha bebek hastalanmadan, daha şikayetleri olmadan ilk ay içinde tedavi edilirse başarı şansı daha yüksek olacaktır.
Bebekler doğar doğmaz alınan topuk kanından 5 genetik hastalığın taraması yapılıyordu. Bu testlere SMA 9 Mayıs'ta eklendi.
Topuk kanından alınıyor. Yaklaşık 2 gün içerisinde ilk sonuçlar çıkıyor. Sonrasında ilaç başvurusu yapılıyor. Belden iğneyle uygulanıyor. İlk 4 yükleme dozu sonrasında 4 ayda bir tekrarlanan dozlar şeklinde yapılıyor. Yeni doğan tarama programlarıyla biz hastalık aktive olmadan hastalığı tedavi etmiş olacağız ve hiç semptomsuz bebekler yetişecek. SMA hastalığının doğal seyrini değiştirmiş olacağız.
SMA tipi hastaların önemli bir kısmı 4-6 hafta içinde yavaş yavaş kayıba gidiyorlar. Farkındalığı olması, doğru tanı konması 3-4 ayı buluyor. Ama ne kadar erken başlanırsa çocuğun kaybı olmadan, yani tahribat olmadan çocuğun normale yakın, hatta normal düzeyinde bir gelişimi, motor gelişimi sağlanmış oluyor.
Aynı ilaç 2017'den beri Türkiye'de SMA'lı çocuklarda ücretsiz olarak kullanılıyor. Ancak ilacın bebeklere doğar doğmaz uygulanması tedavide fark yaratıyor.
Bu hayat boyu sürecek olan bir hastalık. Gendeki hata orada duruyor. Bu yapılan tedavi gendeki bozukluğu bir an için giderir. Bunun tekrar edilmesi gerekir. Bizim amacımız birincisi daha fazla hastalanmasını engellemek.
çocuğun, bebeğin. İkincisi de kaybedilmiş olan bazı değerleri tekrar kazanabilmek.
Yeni doğan bebeklerde SMA taraması tüm Türkiye'de yapılıyor. Tüm SMA tipleri için ilaç tedavisi ise 70'e yakın merkezde uygulanabiliyor. İstanbul'da 10'a yakın merkez var.
Sağlık Bakanlığı Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bu taramalar sonucunda 3 tane bebeğimizde, SMA'lı bebeğimizde tedaviler başlandı.
Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir yıl önce, daha önce iki bebeğini SMA nedeniyle kaybetmiş bir kadının 3. bebeğine anne karnında teşhis konuldu ve ilaç uygulandı.
Tüm dünyada en erken tedavi verilen bebek Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde verildi. 7 saatlikken bu bebeğe tedavi uygulandı ve bu bebek şu anda 1 yaşını geçti. Tüm yaşıtlarıyla eş bir motor gelişim gösteriyor.
Sağlık Bakanlığı Aralık ayında da evlilik öncesi çiftlere SMA tarama programını başlatmıştı. Çiftlerden ikisinin de taşıyıcı olması halinde bebeklerinin SMA hastalığıyla doğmaması için tüp bebekle hamilelik planlanıyor.